Açmıyor gene telefonu Fikret.
Fikret sen nasıl?
Çok üzgünüm. Dolaylı da olsa benim yüzümden olmuş olabilir. Faruk Bey ve muhteşem planları. Böyle seyretmesi çok zor bir Fikret. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle mutlaka, olur mu? Hapiste beni ziyarete geldiğin gün söylediklerin. Benim sana ne cevap verdiğimi hatırlıyor musun? Ben hepsini hatırlıyorum. Hepsini tek tek hatırlıyorum ben. O tesadüfen barda yanıma geldiğin günden beri olan her şeyi tek tek hatırlıyorum. Tamam mı? Her şeyi hatırlıyorum ben.
Ben çok...
Konuşma. Duydun mu? Konuşma. Tamam. Konuşma, o keriz öldü. Öldü o keriz Adem.
Sen iyi bir oyuncu olduğun için değil. Ben seni sevmek istediğim için inandım sana. Ben dışlanmanın ne demek olduğunu bildiğim için seni dışlamak istemedim. Benim sana abi demem için yasaların bir şey demesine gerek yok derken samimiydim. Ben seni kendi abimden, öz abimden bile üstte gördüm. Hayvan! Ne yaptık ulan biz sana? Ben ne yaptım ulan sana? Bu aile bu acıyı hak edecek ne yaptı sana?
Ben babamı ne yaptım? Ha? Onu bir söyle bakayım bana.
Biz miyiz lan sorumlusu? Ha? Biz miyiz sorumlusu? Çatlak anan almış kaçmış seni. Biz miyiz sorumlusu?
Benim annem aklını kaybetti senin baban yüzünden. Ruhunu kaybetti, ruhunu. Abin ne dedi? Aldığınız her şeyi tek tek yerine koyacağız dedi. Benim hayatımdan çıkan şeyleri kim yerine koyacak? Ben annemin son isteğini yerine getirdim. Siz daha annemin çektiği acının çeyreğini bile çekmediniz be. Ne oldu? Ha? Ne oldu size? Aç mısınız? Açıkta mısınız? Üç öğün dayak mı yiyorsunuz? Ne? Dağıldınız gittiniz. Hadi bakalım o kadar kolaysa topla şimdi hasta ruhunu. Ha? Madem o kadar kolay.
Ulan sen anandan bile hastasın be.
Ya hadi tamam bak annemin adını karıştırma, fena olacak şimdi hadi.
O sakın burada bitti sanma. Duydun mu beni? Aha ben de buraya yazıyorum sana bak. Ben de anamın üstüne yemin ediyorum. Tamam mı? Bunu senin yanına bırakmayacağım Adem.
Ya hadi çık evimden bak. Polis çağıracağım hadi çık.
Burası hiçbir zaman senin evin olmadı Adem Sezgin. Hiçbir zaman asla olmayacak. Duydun mu beni? Ne pahasına olursa olsun.
Defol git.
Ne pahasına olursa olsun. Onu senden geri alacağım. Gerekirse canınla beraber. Sen şimdi benim hasta ruhumun bedelini nasıl ödeyeceksin onu düşün.
Defol!
Terapilerinde
Lan! Öyle mi? Bitmedi diyorsun öyle mi? Peki lan! Peki madem öyle! Siz hepiniz ben tek ulan! Siz hepiniz ben tek! Ben tek! Kimsin ulan sen? Kimsin? Evime geliyorsun! Burayı basıyorsun! Kimsin ulan?